YouTube kanalımızın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye'nin en büyük apartman dairesindeyiz ve bu daire tapu kayıtlarında tam tamına beş yüz altmış bir metrekare. Elimizde bir lazer metre var ve bu evin her koridorunu, her odasını ve her banyosunu ölçeceğiz. Bakalım gerçekten beş yüz altmış bir metrekare miymiş? Hadi videoya geçelim. Dairemizin ölçümlerine salondan başlıyoruz ama şöyle salonda bir tur atalım. A noktasından yürümeye başlıyorum. Normal tempoda yürüyorum. Bakalım tekrardan A noktasına ulaşmam kaç saniye sürecek? Bu arada hatta dairemizle ilgili de bilgi vereyim. Kocaeli Gölcük'teyiz. Komple yerden ısıtmalı. İki katlı, iki tane mutfağı var. Oda sayısı nereden baktığınıza göre değişiyor derken A noktasına ulaştım. Daire salonu mu, düğün salonu mu?
Üst düzey bir espri bu ya.
<laughs> Espriyi kes. Genişliğimizi de ölçelim. Salonumuz doksan bir nokta bir metrekare. Arkadaşlar şuraya özellikle yakından bakmanızı istiyorum. Çünkü yukarı çıktığımızda size bir şey göstereceğim ve onu buraya bağlayacağım. Ama şimdi biz devam edelim. Giriş alanımız burası. Giriş kapımız deseniyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Ama şunu da görün. Elektronik kilit ve parmak izi okuma sistemi. Dairemiz büyük olduğu kadar da nitelikli özelliklere sahip. Bunu yeri geldiğinde size göstereceğim. Burada bir misafir tuvaletimiz var. Hemen burayı da ölçelim. üç nokta iki. on nokta altı metrekare şu giriş alanı. Bir odamız var burada. on altı metrekare. Devam ediyoruz. Aa, bir saniye, balkonu unuttuk. Salonun balkonu, arkamda gördüğünüz ağaçlar yazın o kadar güzel yeşeriyor ki kuş sesleri, buradaki atmosfer çok güzel oluyor. üç nokta sekiz metrekareymiş balkonumuz. Şuraya kadar ölçtüm. Abi sen burada bir duvar olur musun sana zahmet? Şu hizada.
Ek iş olarak duvarda oluyoruz.
Abim benim ya. Arkadaşlar İzzet abi için bir beğeni alabilirsek. <laughs> Koridor altı nokta iki metrekare. Devam ediyoruz. Evde her yerde, her alanda altmışa yüz yirmi beyaz seramikler var. Yerden ısıtma devam ediyor. Burası mutfak bağlantıları, gaz bağlantıları yapılmış. Mutfak olarak burayı ölçelim. Mutfağımız on yedi buçuk. Yemek odamız yirmi altı nokta altı metrekare çıktı arkadaşlar. Ben şimdi sizi balkonumuza alıyorum. Önden buyurun lütfen. Kafanı eğ abi, kafanı eğ.
Thank you.
Burada da bu arada elektrikli kepengimiz var. Evin tüm odalarında var. O inerken biz bu arada balkonumuzun metrekaresini ölçelim. on altı nokta iki metrekare, iki tarafı kapalı, önü açık, çok güzel bir balkon burada, kullanışlı. Gaziantep'teki evleri biraz anımsatıyor burası. İnanmıyorum. <laughs> Burada kaldık. Bu ah, anahtarı kilitli arkadan.
Moruk şu iniyordu ya. Benim <laughs> aklıma geldi.
Kaldık.
Yok mu bunun yukarıdan kaldırma şeyi? Allah kahretsin ya. Arkadaşlar ben bir ev sahibini <laughs> arayayım. Gelsin bizi kurtarsın. Nelere katlandığımızı görüyorsunuz. Tabii ki kendi suçum ama yine de bir beğeniyi çok görmeyin. <laughs>
Efendim abi?
It should be a joke. <laughs> You know it should be a joke. Thank you brother, welcome. How are you? <laughs> I'm fine, I was trapped.
Muhammed gözünü seveyim, daha kepenk mepenk bir şey kapatma.
Bu bizde güzel bir anı olarak kalsın. Allah'tan adamın da vakti müsaitti, geldi kurtardı bizi. En son ne yaptık? Balkonu ölçtük. Lazer metre burada. Uf, abi ne yaşadık ya.
Gerçekten.
Videoyu kapatmaman o kadar yerinde ki yani gerçek kameraman böyle olur. Kameraman. Burada bir hol alanı var. Burayı da ölçelim. beş nokta üç metrekare, iki nokta beş metrekare bir tuvaletimiz var. Burada da arkadaşlar elektrikli bir kepengimiz var. Burayı da kapatın. <laughs>
Kapatma. <laughs>
on dokuz nokta iki metrekare. Bu arada on dokuz nokta iki metrekare şu anda Türkiye standartlarında bir salon diyebiliriz değil mi? Yani yirmi iki, yirmi, on sekiz hani bu bantlar bir salon yani baktığın zaman.
Kesinlikle. Kesin. Kesinlikle iki bin yirmi beşte bunu çok rahat telaffuz edebiliriz.
Burası oldukça geniş, büyük bir yatak odası. Her odada T V için setup var, çıkışlar var. Burada bir de ebeveyn banyosu var. Şimdi yirmi altı nokta dokuz burası, bir de bu girişteki alan var. Onu da oraya ekleyelim ki tutarlı bir ölçüm olsun. üç nokta bir de buradan yirmi altı nokta dokuz, yirmi altı, yirmi yedi, otuz. Yani tam otuz metrekare kullanım alanı var.
Matematik de bayağı iyi.
Artı ebeveyn banyomuz var. Bu da dört buçuk metrekarelik bir ebeveyn.
Bunun seramikleri ne kadar güzelmiş ya. Tavan aydınlatmasıyla beraber.
Arkadaşlar bu paneller yerden ısıtmayı kontrol ediyor. Bu odanın kaç derece olmasını istiyorsanız buradan ona göre ayarlıyorsunuz. Diğer yerler daha yüksek ya da daha düşük olabilir. Balkonu unuttuk. Balkonu ölçelim abi. Şöyle bir challenge yapacağım. Kepenge basacağım. Ölçüp gelene kadar altından geçmeye çalışacağım.
Tamam ama ben burada bekleyeceğim.
Başlıyorum. Kayıttasın.
Kayıttayım. üç.
Sen burada bekle lütfen.
üç, iki, bir.
<laughs> dört nokta üç.
Ev bitmiyor ya.
Unuttuğumuz bir yer var mı? Herhalde yok. Alt kat bitti. Şimdi üst katı ölçeceğiz. Evin en ilginç özelliklerinden bir tanesini şimdi burada size göstereceğim. Burası dubleks dairemizin üst katı. Dairenin içindeyiz. Asansörü çağırdım, geliyor. Beklerken önünü de ölçelim. üç nokta sekiz. Asansörümüz geldi.
Arkadaşlar asansörle ilgili ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Asansörle ölçelim mi?
İnsanlar bu kadar fanatik dayı.
Galatasaraylılar beğensin, Fenerliler yorum yazsın. Hadi bakalım. iki metrekare. Değişik. Kim niye böyle bir daire yapsın? Şurayı bir hol diyelim, şurayı tek ölçelim. Abi sen şurada duvar olur musun? Dedim.
Dikkat et. Sen genelde düşüyorsun videolarda.
<laughs> Bugün on iki nokta sekiz, onu da şuradan yapacağım. yedi nokta dört, iki nokta sekiz. iki nokta sekiz, sekiz nokta iki, on nokta iki.
Moruk ben çok zayıf benim onlar.
Üst kattaki tuvaletimiz üç nokta altı metrekare. Şimdi benle beraber dönün. Mutfak.
Şunu gösterir misin ya? Endüstriyel mutfak arkadaşlar.
Son derece kullanışlı. yirmi iki metrekare bir mutfak alanımız var. Şimdi dönüyoruz. Evde en sevdiğim alanlardan bir tanesi kapalı teras. Üst kısımdaki ahşap işçiliği beni acayip etkiliyor. Çok güzel. Ahşabı görmeyi çok seviyorum. Burada da güzel bir işçilik örneği var. Ya bu alan bilmiyorum kaç metrekaredir. Tahminin var mı abi?
kırk metrekare falan vardır.
Arkadaşlar tahminlerinizi yazın. Trabzonlular da özellikle beğensin. Çünkü kapalı teras alanımız tam tamına altmış bir metrekare. Şimdi açık terasımızdayız. Bu arada çok güzel bir bahar havası var. Yağışlı bir havada buraya bir müşteri getirdim ve bu terasın ayak bileğime kadar suyla dolduğunu gördüm. Müşteriler baktıktan sonra ben de eve gittim. Cumartesi akşamı çok net hatırlıyorum. Sarı çizmemi giydim, geldim burada giderleri açtım. Su da hemen tahliye oldu. İzzet abiden salonun tavanını yakın plan çekmesini istemiştim. yedi yıllık bir daire ve eminim ki her kış burası bu şekilde su doldu ve sonrasında buharlaştı. Ama alt katı görüyorsunuz, bir tane damla bile geçirmemiş. O derecede de kaliteli bir izolasyonu var. Açık terasımızda kırk iki nokta dört metrekare arkadaşlar. Şimdi evin ana yatak odalarına geçeceğiz. Şurayı göstermeni istiyorum abi. Koridorda bile şu görmüş olduğunuz alanı kontrol eden panel ayrı. Biz bu evi nasıl ısıtırız diye yorumlar gelecek biliyorum. Böyle ısıtıyoruz arkadaşlar. Koridorumuz beş nokta sekiz metrekare. Benim sağım, senin sağın.
Benim sağ.
Senin sağ. Giriyoruz. Bu odamızda prizlerde ve ebeveyn banyosunda gold renkler hakim. otuz dört nokta beş metrekare yatak odamız. Gold temalı ebeveyn banyomuz. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? dört nokta bir metrekare olarak çıktı. Mesela uykuyu seviyorsunuz, gündüz uykusunu seviyorsunuz ama güneş sizi rahatsız ediyor. Kepenklerimizi kapattıktan sonra, kapımızı kapattıktan sonra, banyo kapımızı da kapattıktan sonra zifiri karanlıkta uyku keyfi yapabiliyorsunuz. Ve burası da ana yatak odamız.
İşte bu.
Oda kullanımı olarak otuz iki nokta yedi metrekareymiş. Giyinme odasına geldik. Ya lazer metre niye gittin ya?
Şarjı mı bitti?
Şunu girsek olur mu?
Olur. üç, iki, bir.
Seriden ölç.
Oo, fullendi lan. Giyinme odamız dokuz nokta dokuz metrekare. Hemen çamaşır odamızı ölçüyorum. altı nokta iki metrekare. Ebeveyn banyomuz. Şurayı biraz düşeceğiz abi. dokuz nokta üç. Oradan da iki metrekare düş. yedi. Gel. Teras kaldı. Kepengi kapatıyor.
Hayır, koş. Direkt boydan boya ölçsene. Bırak bırak bırak. Ver ayarı buradan. Tam karşıya.
kırk üç nokta sekiz. Başka ölçmediğimiz bir yer kalmadı.
Yok. Tek benim.
Kayıttasın. Kayıtta mısın? Değil misin?
Kayıttayım.
E, tamam çak daha.
Ha tamam. on altı nokta iki balkon.
on altı nokta iki.
Alt hol beş nokta üç. Oda alt iki on dokuz nokta iki.
Bizim ölçümlerimize göre eşittire basıyorum. Hazırsanız beş yüz kırk üç. Biz boşuna demiyoruz arkadaşlar Türkiye'nin en büyüğü diye.
Biz bir şeyleri tak. Cimbom Galatasaray.
Diyecekler ki ya dairenin içine kadar asansör çıkıyor. Nasıl oluyor? Şifreyi yazdığınızda dairenin içine kadar çıkabiliyorsunuz. Herhangi bir güvenlik açığı yok burada.
Güvenlikle alakalı bir problem yok.
Burası da dairenin kapalı garajı. iki yüz yetmiş metrekare bir alan var burada. Böyle devam ediyor. Çok şükür.
Elhamdülillah.
Bir videoyu da hayırlısıyla çektik. Şimdi biz bilgisayar başında artık kaç gün bunun editini yaparız. Buraya kadar izleyen herkese özellikle teşekkür ederim. Benim için çok kıymetlisiniz. Görüşmek üzere.